Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere Vakıfbank Mobil dil değiştirme işlemi nasıl yapılır? Vakıfbank dil ayarlarını anlatacağız. Öncelikli olarak telefonunuzda bulunan Vakıfbank Mobil uygulamasına tıklıyoruz. Sayfamızın dili şu an İngilizce. Mobil cihazların dili bazen yanlışlıkla değiştirilebiliyor. Böyle durumlarda dilinizin nasıl Türkçe'ye çevrileceğini göstereceğiz. Uygulamada ana sayfaya geçiyoruz. Ana sayfada en üst sağ köşede TR yazan yere tıkladığımızda dilimiz İngilizceden Türkçe'ye çevrilmiş oluyor. Kullanmak istediğiniz dili seçebilirsiniz. Ana sayfada sağ üstte iki tane dil tercihi var. Bu şekilde arkadaşlar Vakıfbank Mobil dil ayarlarını yapabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.